Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlerle birlikte e, Astor'un güncel grafiğini inceleyeceğiz. Daha önce grafiğini inceledik. E, kanalımda bununla ilgili eski bir video görebilirsiniz. Bu inceleme telefon üzerinden yapmış olduğum için e, bilgisayardan bunu tekrar güncellemek istedim. Daha net bir görüntü olacağını düşündüğüm için. Dilerseniz incelemeye geçelim. Öncelikle arkadaşlar e, incelememi haftalık grafik üzerinden yapacağım. Haftalık grafiği açıyorum. Bir incelemeye geçmeden önce sizlerle küçük bir bilgi paylaşayım. Daha sonra incelemeye geçeyim. Çünkü bu kısım biraz kafanızda oluşursa bilenler zaten biliyordur. Bu kısmı atlayabilir. Bilmeyenler için küçük bir bilgi aktarmış olayım. Sonra incelemeye devam edelim. Şimdi Astor'la ilgili Elliott dalga sayımı şeklinde bir incelemede bulunacağım. Elliott dalga sayımı nedir? Bununla ilgili küçük bir bilgi vereyim. Elliott grafiklerin, yani borsanın bir fraktal gibi şeklinde ilerlediğini savunmuş, öne sürmüş ve bunu somut örneklerle e, güçlendirip böyle bir teori ortaya atmış. Bu teorinin kurallarını kısaca bahsedeyim. Sonra dediğim gibi hemen videoya geçelim. Şimdi Elliott diyor ki grafikler bir sol tarafta gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş şeklinde bir iki hareketi, daha sonra A B C şeklinde bir düzeltme hareketi yapar. Bu sürekli bir döngü halinde devam eder diyor. Burada ikinci hareket, burada ikinci hareket genelde ilk hareketin yüzde sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz seksen altı, sıfır beş, yani şöyle kısaca Fibonacci seviyelerinden birinden dönmesi bekleniyor. Ama genelde ikinci hareket piyasada henüz korku hakim olduğu için sıfır yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz seviyelerinde kadar düşmesi bekleniyor. Yani bu iki yüz otuz altı da olabilir. Bunun olması ikinci hareketi yanlış olduğunu gösteremez. Ama ilk hareketten, ilk yükselişten önce genelde piyasa düşüş eğiliminde olduğu için insanlarda hala bir satış korkusu hakim olduğu için ilk hareketten sonraki satış genelde güçlü olur diyor. Daha sonra üçüncü hareketimiz var. Bu üçüncü hareketimiz de ilk hareketimizin Fibonacci extension uzatmasının, yani şöyle bir altı yüz on sekiz seviyesi, iki altı yüz on sekiz, dört iki yüz otuz altı çok çok güçlü. Genelde kripto piyasalarında altı nokta seksen beş seviyesine kadar gelebilir. E, borsada genelde bir altı yüz on sekiz ve iki altı yüz on sekiz seviyeleri daha güçlü çalışıyor. E, dördüncü düzeltme hareketimiz de kural olarak birinci seviyenin, yani şu seviyenin, söyleyeyim bir saniye. Dördüncü hareket bir seviyesinin altına gelmemesi gerekiyor. Yani bu sınırları ihlal etmeyecek. Elliott'un kuralları böyle. bire iğne atabilir veya birin üstünde kalacak. Bu da üçüncü hareketin yine Fibonacci seviyeleriyle alakalı. sıfır üç yüz seksen iki, sıfır beş, sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı ilk harekete göre tabii bunu. Mesela burada şu an sıfır yedi yüz seksen altıya gelmemesi gerekiyor. İlk hareketi ihlal etmiş olur. Zaten genelde sıfır iki yüz otuz altı ve sıfır üç yüz seksen iki çok güçlü bir seviyedir. Beşinci hareket ise ya ilk harekete şöyle bir, iki deyip dördüncü hareketin sonunu alırsanız buradaki bir seviyesi şöyle bire çekeyim. Buradaki bir seviyesi beşinci hareketin birinci hareketi eşit olması. Bu bir ihtimaldir. Bir başka ihtimalde beşinci hareketin birden üçe kadar toplam hareket alıyoruz. Daha sonra dörde çekiyoruz tekrar. sıfır altı yüz on sekiz seviyesine kadar uzaması bekleniyor. Yani şu bir, iki, üç, dört, beşli bir itki hareketi yapar diyor. Düzeltme için farklı kurallar geçerli. Şu an e, Astor'da ben bir, iki, üç, dört, beş itki hareketi içerisinde olduğumuzu düşündüğüm için o kısmı es geçeceğim. Eğer isterseniz Elliott'la ilgili daha detaylı bir video çekebilirim. Sözü daha fazla uzatmadan Astor'un Elliott dalga sayımına geçersek. Bakın ben önce şöyle bir, iki, üç, dört, beş diye düşündüğüm dalgaları göstereyim. Şuradan şurası birinci dalga, şurası ikinci dalga, şurası üçüncü dalga, şurası üçüncü dalga. Ve biz şu an beşinci dalganın içerisindeyiz diye düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Bunu tabii altyapısı, alt temel olması lazım. Şimdi demiştik ki ilk hareketten sonraki gelen üçüncü hareket, ilk hareketin bir altı yüz on sekiz, iki altı yüz on sekiz gibi, e, seviyelerinde olması lazım. Şuradan Grafik logaritmik ölçüye de almış olayım da. Ha, grafik biraz küçülecek. Düzeltelim şöyle hemen. Burada dikkat ederseniz ilk hareketten sonraki üçüncü hareket bir, iki, üçüncü hareket iki altı yüz on sekiz seviyelerine yakın bir seviyede sonlanmış. Yani bu da bizim sayımımızın doğru olduğunu gösteriyor. Diğer bir husus, dördüncü düzeltme hareketinin birinci itki hareketin başlangıcının sınırlarını ihlal etmemesi gerekiyor demiştik. Dikkat ederseniz dört ve bir, şöyle geriye alayım, o dört ve biri görelim. bir ve dört tam üst üste girmişler. Şu an şekil şimdi silersem daha net gözükebilecek. Şuraya bir demiştik biz. Bakın dikkat ederseniz dördüncü seviye ile birinci seviye tam bu noktada bir iğne atmış ama o bölgeyi ihlal etmemiş. Bu da yine bu teorimizi güçlendiriyor. Şöyle ikinci hareketin seviyesinde yine inceleyecek olursak sıfır altı yüz on sekizden dönmüş. Aynı şekilde dördüncü hareketi inceleyecek olursak buraya kadar üç demiştik. sıfır yedi yüz seksen altıya kadar dönmüş. Yani e, ikinci ve dördüncü düzeltmeler şu seviyelerden biri olması gerekiyor. Genelde e, ikinci düzeltmenin sıfır altı yüz on sekiz ve sıfır yedi yüz seksen altı, dördüncünün ise sıfır iki yüz otuz altı, en önemlisi sıfır üç yüz seksen iki seviyelerinde olması bekleniyor. Genelde bu gözlemler ama hani illa bunlar olacak diye bir kaide yok. Burada mesela sıfır yedi yüz seksen altı olmuş. Şurası dört. Şimdi biz beşin içindeyiz. dört bunu ihlal etmemiş. Ve beşinci için şunu söylemiştik. Ya birinci harekete eşit olması gerekiyor. Yani bir buradan biri aldık. dördün bitimine çektik. Arkadakini silelim. Dikkat ederseniz bir altı yüz on sekize gelmiş. Yani bire eşit olmamış. Şu anda çektiğimiz harekette de dikkat ederseniz sıfır altı yüz on sekiz seviyesine henüz ulaşmadan hareket bitmiş. Ee, şimdi burayı sıfır altı yüz on sekiz diye kabul edip beşinci harekette artık düzeltmeye geçtik diyebilir miydik? Diyebilirdik. Fakat aslında tam orada ulaşmadan bitmiş. Böyle sıfır beşi gösterirsem burası biraz daha sıfır beş seviyesine tekabül ediyor. sıfır beş seviyesi ile ilgili de böyle bir kural yok. altı yüz on sekiz veya toplam hareketin bir veya bir altı yüz on sekiz ediyor. O yüzden biz beşinci hareketin, yani ben beşinci hareketin bitmediğini düşünüyorum. Yani tekrar çizecek olursam bir, iki, üç, dört ve şu an beşteyiz. Tekrar Fibonacci'de çizip gösterelim. Şimdi ilk hedefimiz şu sıfır altı yüz on sekiz seviyeleri olacak.
Daha sonra burayı kırabilir. Burayı kırarsa bir en nihayetinde bir altı yüz on sekizi hedefleyebiliriz. Bu Elliott, say Elliott sayımına göre bir Astor'un yükselişini bekleme sebeplerinden biriydi. Diğer bir sebep, şimdi en çok duyduğumuz, gördüğümüz bir formasyondan bahsedeceğim. Hatta öncesinde şu harmonik formasyonlardan bahsedecek olursak, dört farklı harmonik formasyon vardı. Bunlar yarasa, kelebek, yengeç, bir de Gartley. Gartley'i şu an göremedim burada ama Gartley sanırım kayıtlardan silinmiş. Bunlar fiyat bir hareketi başladıktan sonra sıfır altı yüz on sekiz seviyesine, oradan tekrar sıfır, şu hareketin sıfır üç yüz seksen x'ine, daha sonra toplam hareketin işte sıfır yedi yüz seksen altı, bir altı yüz on sekiz gibi kuralları olan bir hareket. Buradaki formasyonumuz şöyle formasyon işaretini alacak olursak aşağı geldik, X, A, B, C diye F, A, B, beş. Burada bu hareketten sonra yükseliş beklenir. Yükseliş geldi. İlk B seviyesi hedeflenir. Daha sonra C seviyesi hedeflenir. En son A seviyesi sırasıyla. Bu hareketten sonra B ve C seviyelerini verdi. Şimdi A'yı vermeden tekrar bir düşüşe geçti. Aslında şu an yeniden bir C seviyesini ve A seviyesini hedefleyebiliriz. Buradaki Gartley formasyonu içinde. Üçüncü bir formasyonumuz daha var. Bu da omuz baş omuz. Tabii burada ters omuz baş omuz olduğunu düşünüyorum. Şurası birinci sol omuz. Burası boyun bölgesi. Burası baş. Burası ikinci omuz. Burası bizim ortalama bir boyun seviyemiz. Burasıydı. Şimdi dikkat ederseniz şöyle şunu şöyle düzelteyim daha net görürsün. Sol omuz oluştu, baş oluştu, sağ omuz oluştu. Tekrar yükselişe geçti. İlk hedefimiz şu an buranın boyun bölgesi dediğimiz boyun bölgesi, yani yüz otuz seviyeleri. Burayı kırdıktan sonra formasyon ne diyordu? Boyun uzunluğu kadar yükselir. Zatı kapatalım. Şu uzunluğu kadar yükseliş beklenir. Burayı kırarsa şu kadar bir yükseliş bekleyeceğiz.
Şöyle grafiğimizi bir küçültelim. Eğer boyun bölgesini kırarsa bu kadar bir yükseliş bekliyoruz. Şu boynu kırarsa baştan boyuna kadar olan seviyeye kadar, şu seviyeye kadar yükseliş beklenir. Şimdi bu ters omuz baş omuz formasyonu da üçüncü bir güçlü neden yükselişini düşünmemdeki. Şimdi en başta çizdiğimiz Elliott'a gelecek olursak burası dördüncü seviye demiştik. Bakın biz sıfır altı yüz on sekizi hedefliyorduk. Aşağı yukarı bu sıfır altı yüz on sekiz bizim boyun bölgemize denk geliyor. Eğer burayı kırarsa dikkat ederseniz o yükseliş tam olarak bir altı yüz on sekize denk geldi. Bu da yine yükseliş beklentimizi güçlendiren başka bir unsur. Yani kısacası son olarak şunu da göstereyim. Pivot seviyeleri analizine girecek olursak bakın yine R bir seviyesi tam bizim boyun seviyemize denk geliyor. Ve R üç seviyesi günlük grafiğe geçecek olursam daha sağlıklı olur bu kez. R üç seviyesi için. Orada da vermemiş R üçü de. Yani ilk olarak R biri hedefleyebiliriz. Zaten e, pivot noktalarında önce R bir sonra R iki hedeflenir. Şu an ilk hedefimiz R bir, yani boyun bölgesini hedeflersek sıfır beş seviyesi, sıfır işte altı yüz on sekiz seviyeler, şu seviyeler yüz yirmi altı ile yüz kırk bir arasında bir yükseliş bekliyorum. Ee, Astor'la ilgili beklentim bu yönde. Yatırım tavsiyesi değildir uyarısı yapmak zorundayım biliyorsunuz. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bu benim tamamen kendi kişisel analizim. Ee, sizin mantığınıza yatıyorsa siz de bu şekilde işlem alabilirsiniz. Ama ben bu konuda tabii ki sorumluluk kabul etmiyorum. Ben kendi fikirlerimi size aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videomda Miatik incelemeyi düşünüyorum. Orada da yine bir Elliott sayımı olduğunu düşünüyorum. Onunla ilgili bir başka video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.